Merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Yeni bir etkinlik var. Muhafızlar geldi. Evrimli muhafızlar biliyorsunuz. Ben bir maç yaptım. Çok güçlü dediler ama bence çok güçlü değil bu evrim. Bence kıvamında olmuş. Tabii ki bir para modeli var oyunda. Bunu kimse inkar edemez. Ben böyle bir deste yaptım. Bu normalde metanın muhafız destesi değil. Ama bu counter bir deste. Yani kontürleme için yaptığım bir deste. Bunu deneyeceğim. Bir maç denedim. Tuttu. Ama genel olarak bakalım bu deste iş yapacak mı onu merak ediyorum. Şimdi başlıyoruz. Burada cadının olma sebebi muhafızları çok fazla kullanıyorlar. Muhafızları domuza çevirip kendime iksir avantajı bağlamak. Burada kara şövalye var. Kara şövalyeyi de alan vurduğu için tercih ettim. Burada zaten havai fişekçi ortalığı dağıtsın diye. Bakın şu an rakip de şaşırdı. Çünkü genelde hep bu meta destesi kullanılıyor şeyde. Bakın domuzlarla etrafı, aa, o da değişik ama ben bu hamle için bir Pekka almıştım desteğe. Evet, bu şekilde de atak rahatlıkla yapabiliyoruz. Tabii düşünmediğimiz farklı opsiyonlar da çıkıyor illaki. Şimdi muhafızlarla nasıl oynanır genelde? Arkadan çıkarsınız. En arkadan muhafızları bırakırsınız. Daha sonra kuvvetli bir savunma kurarsınız. Ben savunmadan ziyade biraz daha atağı ön planda tutmayı sevdiğim için ben savunma yapmayı sevmiyorum. Benim bütün videolarıma bakın. Kule yoktur arkadaşlar. Ben hayatta savunma yapmam. Yenileyim ama savunma yapmam. Sevmiyorum savunma yapmayı. Evet. Burada şunu doğru mu yaptık bilmiyoruz ama evrimliler şurada cadıyı öldürmezse evet. Orayı kurtarmaya çalışıyoruz. Bu goblinleri zaten dikkat dağıtmak için almıştım. Bakın tamamen ileriye odaklı bir deste. En arkadan zaten muhafızları bırakıyorsanız gerisi teferruat. Şimdi evrimliler geldi. Burada daha önceden yaptığı hamleyi bildiğimiz için buraya alan vuran kartımızı bıraktık. Evet. Hep aynı hamleyi yaparsan rakibin seni çözer. Evet. Evrimli muhafızlar geliyor. Tabii ki cadı bırakacağım. O kuleyi defansını alması için. Genelde bomba kulesi kullanırlar bu destede. Ama evet, şimdi şok geçirecek.
Evet. <laughs> Orayı tutabilmesi için tek bir şansı vardı. Aslında alev topudur onun doğrusu. Ama alev topu kullanmadı. Biz muhafızları neden önden bıraktık? Artık atak modundayız. İksir karımız var. Ve oyunu da kazandık zaten. Bakın büyü yok galiba destemde. Aynen büyü de almamışım. Gerek duymadım. Çünkü zaten cadı var. Cadı ortayı bitiriyor. Evet, ilk maçımız böyleydi. İkinci maçımıza geçelim. İki maç yapacağım arkadaşlar görün diye. İkinci maçımız Joada Mato. Hmm, Japon ismi gibi. Arkadan muhafız bırakacak büyük bir ihtimal. Elinde yoksa biz şöyle bir, evet, arkadan bıraktı. Neyse, ne vursak kârdır. Şuradan havai fişekçiyi bırakayım. <clears throat> Önüne kart atabilir çünkü. Onu bir engellemek için. Evet, belliydi bu. Evet. Orayı dürtüyor. Aa, çok zekice. Evet. Onu da kullanabilir ama bizim de tabii ki ona karşı bir hamlemiz var. O da bak benim gibi alan vuran kartları seçmiş genelde. Ama muhtemelen evet, Pekka kullanmayacak. İlk topunu atsın hemen arkadan. Dümbükü vuralım. Bak bak bak. Kaya maya atıyor bana şekil şüküller. Kar rakip de biraz kontür bir deste almış ama destesi çok ağır kalıyor bu sefer. Ha, biz daha ilk defa muhafız atacağız. En arkadan salıyorum. Zehir geliyor bak. Bak bak nasıl. Adeta ip gibi gidiyorlar. Kama düzeni. Askeriyedeki. Evet, arkasına gönderdim. Havai fişekçiyle destekliyorum. Çünkü bunları yapacağını biliyoruz. Hep aynı şeyi yaparsan rakibin seni çözer. Ya ilk atağında aynısını yaptım çünkü. Rakibin çözer seni. Evet, şurada dikkatini dağıtalım. Bırakın vursun o. Şimdi onu da halledeceğiz. O da Pekka kullanmış. O da meta destesi bekliyor genelde karşısında. Çünkü böyle rakibinizi şaşırtabilirsiniz. Vurma sen oraya. Sen vurma oraya. Aa, o da çıkarttı kartını. Ben en arkadan salacağım. Sırf bunlar evrimli diye saldım. Yapma onu. Yapma işte. Yapma.
Yapma bak, benimkiler gidiyor şimdi. Ben seni affedeceğim mi? Bak o da evrimli attı. Orada büyük bir savaş var. Aha geliyor. Bizde büyü olmamasının sıkıntısı. Büyük bir sıkıntı yaşıyoruz. Bak bak nasıl koşuyor evrimli bak. Bak evrimli nasıl koştu gördünüz mü? Aa gel deli. İşte bazı yerlerde de önden atmanız gerekir. Bunu her zaman arkadan oynarsanız. Evet, iksir yokken yakaladık biraz. Bunu yapacağı çok belli. Sağdan muhafızları unutsun diye şöyle bir şey yaptım. Unutur mu hiç? Hayır. Mesela cadıyı kullanamadık bu maçta. Çünkü atıcısı var. Atıcı bizi çok kötü bozuyor. Atıcı bizi bozuyor. Evet. Şimdi sıra bizde. Arkadayız biraz, gerideyiz. Evrimlileri atalım, savunmamızı yapalım. Erken attık. Evet, burada o okları attı. Tarihin yanlışını yapmış olabilir. Biz atağa çıkacağız. Pekka'yı keseceğim. Aldık aldık alamadık. Tıraş. Evet, aldık galiba. Aldık galiba. Alamadık. Aa, alamadık be. Alamadık. Kötü oldu. Patates. Burada mecbur defansta kullanacağız bu kartı. Şu an ne yaptığımı gerçekten bilmiyorum. Doğru bir şeyler yaptığım doğrudur. Evet, muhafızlar bizi kurtaracak burada. Pekka geliyor. O okları atmasaydın iyiydi. Arkadan havai fişekçi desteğim gelecek şimdi. Orada yapmış yaptı. Okları atmayacaktı. Gerçi okları atmayıp da ne yapacaktı? O da var. Arkadaşlar bu şekilde aslında muhafızlar çok da güçlü değil. Evrimleşmiş. Diğer evrimlere göre evet biraz daha güçlü gelebilir insanlara. Yeni bir şey. Daha test ediliyor. Çok güzel desteler çıkabilir. Şu an için deneme aşamasında İlla ki çok güzel meta desteleri çıkacaktır. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize iyi günler.